Merhaba arkadaşlar. Kamu Personeli Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu on üç şehirde güvenlik görevlisi alımı yapılacak kamu kurumuna. Hemen e, alt kısımda detaylara bakalım. Ticaret Bakanlığı yetmiş adet güvenlik görevlisi alımı yapacak. E, başvurular on beş Şubat'ta başlayacak. on dokuz Şubat'ta son bulacak. E, başvurular on beş Şubat tarihinde İşkur sitesi üzerinden yapılacaktır. Burada e, resmi ilanın belgesi haberimizin içine ekledik. Bunu inceleyelim. Ticaret Bakanlığı'ndan döner sermaye teşkilatı birimlerinde istihdam edilmek üzere yüz on beş adet e, işçi alımı yapılacak. E, bunun kırk beş tanesi beden işçisi, yetmiş tanesi de e, güvenlik görevlisi. Noter kurası sonucunda sözlü sınava girmeye hak kazanan adaylar arasından sözlü sınav sonucu başarılı olanlar dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu ve kamu kurum ve kuruluşlarında işçi alınmasında uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmelik hüküm, hükümleri çerçevesinde sürekli işçi olarak istihdam edileceklerdir. Başvurular Türkiye İş Kurumu e, adresi üzerinden on beş Şubat ile on dokuz Şubat tarihleri arasında elektronik online olarak yapılacaktır. İlanda yer alan hizmet türlerinde Türkiye genelinden başvuru alınacak olup istihdam edecek kişiler koruma ve güvenlik görevlisi, e, şurada ya, i, alım yapılan iller İstanbul, Kocaeli, Bursa, İzmir, Ankara, Mersin, Edirne, Antalya, Gaziantep, Malatya, Van, Diyarbakır, Ağrı. Beden işçi, işçileri de yine bu şehirlerde alınacak. E, İşkur tarafından bildirilen başvuru sahipleri arasından noter kurası sonucu sözlü sınava girmeye hak kazananlardan çalışmak istedikleri il tercihi alınacak olup tercihler göz önünde bulundurularak atamalar Ticaret Bakanlığı tarafından gerçekleştirilecektir. Her aday ilan edilen kadrolardan yalnızca bir hizmet türünde başvuru yapabilecek. Kamu kurum ve kuruluşlarınca görevlerinden çıkarılanlar veya meslekten ihraç edilenler ile kamu haklarından mahrum olanların başvuruları kabul edilmeyecektir. Şurada e, başvuru şekli, tarihi ve yeri demiş. Yukarıda anlattık. on beş Şubat'ta başlayacak. İşkur sitesi üzerinden on dokuz Şubat'ta son bulacak. E, başvuru şartları nedir? E, Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, askerlik ile ilişkisinin bulunmaması gerekiyor. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığının bulunmaması gerekiyor. E, şuradaki yazılı olan suçları işlememiş olması gerekiyor. Sicilinin temiz olması gerekiyor. on sekiz yaşını tamamlamış, otuz beş yaşına doldurmamış olmak gerekiyor. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlılık veya malüllük aylığı almıyor olması gerekiyor. E, başvurulan güvenlik görevlisi silahlı kadrosu için e, en az orta öğretim, en çok ön lisans mezunu olmak. Ee, özel e, beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun gereği güvenlik, özel güvenlik e, kimliğinin olması gerekiyor.
Kaçak, tasfiyelik, yolcu e, beraberi eşya araç ambarları ile geçici depolama yeri, antrepo gibi hizmet yerlerinde görev alacaklar bu güvenlik görevlileri. yedi yirmi yedi gün yirmi dört saat esasına göre, yani vardiyalı bir şekilde çalışacaklar. E, güvenlik işini yapmaya engel sağlık sorunlarının olmaması gerekiyor. Beden işçisi kadrosu içinde yine en az orta öğretim mezunu olmak, yine e, şurada yazılı olan yerlerde görev yapacaklar, depolarda, e, depo gibi yerlerde görev yapacaklar beden işçileri. E, kura işlemleri ve tarihi yeri e, bilgilerine bakalım. Kura çekilişi yirmi beş Şubat iki bin yirmi bir tarihinde saat on birde Ticaret Bakanlığı Konferans Salonu'nda gerçekleştirecek. Kura tarihi, saati ve yeri ile ilgili ortaya çıkabilecek değişiklikler Ticaret Bakanlığı'nın internet adresinde duyurulacaktır. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle kuranın yapılacağı salona herhangi bir aday alınmayacaktır. Kura çekimi kurumumuzun web sayfasından duyurulacak link üzerinden canlı olarak izlenebilecektir. Kura çekilişi kuranın gerçekleştirildiği gün ve saatte video kayıt altına alınacaktır diye not düşülmüş. Ee, şurada yine alım yapılan şehirleri ekledik. E, haberimizin detayları bu şekilde. E, bu haberin linkini izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. E, oradan daha detaylı linke tıkladığınızda e, detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Net internet sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde yayınlanan ilanları, e, devlet kurumlarının ve özel sektörün ilanlarını sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara kolaylıkla ulaşabilir, e, detaylar öğrenebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalı üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olduğunuz takdirde bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz ve detayları öğrenebilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin, bizi takip edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.